Aziz cemaat, İsteyenlerin yüzü gülmeye başladı. Bu gece Allah nasip ederse Ramazan'ın ilk günü için Müslümanlar, Resulullah'a bağlı olanlar, ahiret gününe inananlar, Allahu lem yezel'in kadir-i mutlak olduğuna inananlar yarın için niyet edecekler. Bu niyet Allah rızası için yemeyeceğim. Bu yemeyeceğimin kelimesinin altında mideyi boş bırakmak tehriz manasına değildir. İnsanlar yemekle hayatlarını devam ettirmezler. O bir adettir, bir vesiledir. Cenab-ı Allah Er-Rezzak olduğunu anlatmak için yemeği vesile etmiştir. Çünkü doğrudan doğruya ancak insanın ölümüne ferman veren Cenab-ı Lem Yezel'dir. İnsanlar ekmekten ziyade güzel sözlerle de yaşarlar. Onun için mide bir vesiledir. İnsanlar mide ile dünyaya bağlı olduklarından ilk iş mide kapısını kapamaktır. Efendim, az durmakla insan ölür. Evet, ölür. O ölenler hayvanlar yiyor. Sen Allah'a sığın, aydır, seni hava ile bile Cenab-ı Allah besler. İş buna inanmadadır. Ama şüpheli inanma olursa bu işler iyi. Ramazan orucunu herkes bilir. Onu salı günü, Ramazan'ın ikinci günü burada öğlenden akşama kadar İnşallahurrahman anlatacağız. Bir daha pazar günü öğleden ikindiye kadar Kurşunlu Camisi'nde, ikindiden akşama kadar Çarşı Camisi'nde. Onun için biz bu caminin birbirimizin ahbabı olduk. Birbirimize hukukumuz geçti. Onun için bu hukuktan istifade ederek Ramazan günü, pazar günü burayı bırakıyoruz. Onlara da biraz lakırdı edelim, söz söyleyelim. Çünkü onlar da ısrar ettiler. Salı günü öğleden akşama kadar dayanabilen gelir.
Dayanmak, eğer dayanmama miden karışırsa evdeki tavukla böreği düşünürsün, biraz daha tahammül edersin. Mamafi ben sizi burada lakırdılarla Resulullah'ın sözleriyle doyururum. Allahu Rahman. İnşallah Allah müsaade edersin. Yalnız tabak daima kendi postunu döver. Yine bazı bu caminin secdeye başını koyan Müslümanlardan imamdan evvel secdeye gidenler var ön saflarda. Aman efendim dikkat edin. Aman efendim dikkat edin. İmam buradaki asakirin kumandanıdır. Allah'ın huzuruna Kabe'yi o çeviriyor. Onun töhmeti altındayız. O Allahu Ekber demeden kafanı yavaş yavaş eğme. Görünmeyen direğe çarparsın. Görünenden herkes korkar, kaçılır. Asıl görünmeyen direkten korkun. Onun için İmam Allahu Ekber demedikten sonra başınızı kırpıktamayın. Secdeden de aynı öyle. Rükûdan kalktıktan sonra aman imama uyun. Bütün yükü İmam Efendi'ye bırakın. Bakınız bedava namaz kılıyorsunuz. Bisemi Rabbena lekel hamd, Subhane Rabbiyel âlâ azim, Selamun aleyküm ve rahmetullah. İmam bütün mesuliyeti alıyor, Kur'an-ı Kerim'i sizin için okuyor. Buna hürmeten imama uyun efendim. İmama uyun. Namaz bir mekteptir. Orta mektebi bitiren tekrar ilk mektepten başlamaz. Namazda her gün bir ibret alır insan, bu namaz mektebini bitiren veli olur. Ben söylemiyorum bunu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Ama 40 sene gidip gelmek yok. Çok dikkat buyurun. Hiç olmazsa bu mübarek ayda. Ramazan'da yalnız efendim ben tuzuna baktım şeyin. Abdestim, namazım bozuldu mu? Koku verdiler bana, bozuldu mu? İşte giderken şu, ulan bunlar bozmaz oğlum. Senin niyetine bak. Efendim sakız çiğ, o kadar da edepsizlik edip de sakız çiğneme. Burnuma su çektim de genzime kaçtı. Kaçar, bir şey olmaz. Asıl namazı bozan, orucu bozan abdestsiz gezmeyiniz efendi.
Namaz abdestiyle bulunun oruçta. Yalan söylemeyiniz. Bu söylediklerim uydurma, formüle edilmiş lakırdılar değil, hadisi Resulullah'tandır. Abdestli geziniz. Yalan söylemeyiniz. Gıybet etmeyiniz. Kimsenin hakkında fena söz söylemeyiniz. Efendim, Ramazan geldi, İslamlar çoğaldı. Yok efendim, böyle iş yoktur. Bunları bel kemiğinden düşünen ve ondan karar veren insanlar söyler. Secde-i Rahman'a bir defa başını koyan indi ilahide makbul ve Cenab-ı Peygamber'in yüzünü güldürmüştür. Belki hasbel beşer gelmemiştir. Herhangi bir sebeple ne biliyorsun, bunların içinde Allah dostu vardır, bir veli vardır, onun kalbini kırarsın. Geçen de Müftü Efendi anlattı, Siirt'te bir Sinan Camii varmış, çok eski. Bu Sinan Camii'nin üstünde dedi doktor bey, bir yerde böyle büyük bir kan lekesi var dedi. Kendisi Siirtli olduğu için bizzat görmüş. Hatta bıçakla bile kazıyabilirsin dedi. Hikayesini anlattı. Burayı bir Sinan isminde, belki ismi unuttum, başka bir şey söylüyorum fakat vakayı aynen söylüyorum. Bir zat, bir ağa yaptırmış bu camiyi bundan 200 sene evvel, 150 sene evvel. Siirt o zaman ulema merkeziydi. Bir beş vakit namazına gelirmiş, orucunu tutarmış, hacca gitmiş gelmiş. Cuma namazına gelmezmiş. Hocalar da bilakirde üç cuma namazına gelmedi mi kafir oldun gitti. Evet, var öyle hadis ama o kime var? Veliyullah'a var. Biz daha namaz kılmasını bilmiyoruz. Eğer o hadisleri bugün söylersek insan deli olması lazım gelir. Sahabe için bir hadis var, diyor ki men tereke salat fakat kefer diyor. Kim ki namazı terk etti kafirdir diyor. Bugünkü zamana şey edersek hepimiz yandık gittik. O sahabe-i kirama ait. Bu zamana değil. Bu zaman içinde diyor ki Kul la ilahe illallah dehalul cennet. Kim ki la ilahe illallah der cennete girer. Hepsi uçup gidiyor. Onun için bu asır için değildir bunlar. Böyle şey yoktur. Secde-i Rahman'a kaybolmak. Tokmağı eline al, sen cennete, ben cehenneme. Öyle iş yok İslamiyet'te.